Video başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Video bir anda kayda başlandı ve bir anda kayda bitirildi. Herhangi bir giriş veya bitiriş yok. Bunu söylemek istedim. Video zaten bir saat. Bunu kesit kesit paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler.
<laughs>
Hayır lan, video başlatıyordum. Kardeşim bir dakika şimdi bak.
Ananı.
Ah.
Yıkılmadım.
Ah! Ah! Şerefsiz. Oğlum bak, Leprechaun'a var ya sürekli silah geliyor. Ciddiyim.
Aynen adam şeyleri biliyor abi.
Vallahi bak. Kardeşim.
Abi!
Allah'a emanetsiniz.
Abi bana Leprechaun şansından verin. Adama silah geliyor, üst, altında blok kalıyor.
<laughs>
<laughs>
Abi aşırı sarıyor aşırı.
Kardeşim bak şimdi. Dur dur alma onu. Al!
<laughs>
Anne.
Ah. <laughs> Kekaya bak.
Aa.
<laughs> Abi bu ne? Ben niye hep sakat yerlerde duruyorum?
Ya kanka bu oyun bozuk, yemin ediyorum bak. Tiplere bak ya, tiplere bakar mısın abi?
Oha! Ay nereye gittim oğlum ben?
Yunus. Yunus.
Oğlum bir kere sıktım oğlum uzaya gittim.
Nasıl fake yedin Yunus?
<laughs>
Fake'imi nasıl yedin Yunus ha?
Gökay fokus beyler. Gökay buraya gel. Yat aşağı.
Ah!
Abi. <laughs> Adam orada duruyor. Silah kucağına düşüyor abi. Biz niye oynuyoruz o zaman?
Ne oluyor lan?
Aa, aa, aa.
Hadi bakayım.
Hayır, hayır, hayır.
O ben de
<laughs> Kafanı sapladım kardeşim. Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Sarıyor kanka sarıyor.
eforsuz kardeşim ha.
Ah bu ne? Ah beni de al.
Ben map'i bildiğim için.
Kanka bir şey geliyor.
Beni de al, beni de al.
Bir şey
<laughs> Ya bak nasıl
Beni de al.
geliyor.
izliyor.
Ah! Amına koy. <laughs>
<laughs> Abi adam bilmiş de gelmiş hakikaten.
Kanka biliyor ya, biliyor, biliyor. Hep bütün bölümleri biliyor. Yavşak.
Oğlum videolardan
<laughs> Ben nasıl aldım? Aa ne oluyor? Ne oluyor?
Bu nasıl kendi kendine havada sektirebildi peki?
Saçma.
Alt. Kanka burada buzlar kırılıyor. Yere ateş edince bu buzlar kırılıyor.
E, sıkalım o zaman. Aha.
Ya kanka bu oyunu öğrenmiş de gelmiş. Bak ben silah alamıyorum.
<laughs>
Yüzüne vurdum ama yaklaşma vallahi vururum.
Abi gelmeyecektim normalde. Oo.
Soktum kılıcı götüne, hadi bakayım.
Gökay'a bundan sonra acımak yok.
Oyunu
Abi ben niye hep sakat yerlerdeyim ya? Böyle saymam ama ben. Ya Gökay yürü git ya.
terörist gibiyim lan.
<laughs>
<laughs> Verdi A K'yi elime.
Bak çok boş şeyler geliyor. Söverim ama.
Hayır.
<laughs>
Ya kanka ben hareket etmeyeceğim ya.
Abi ama bana ne ya? Bana ne ya? Bana ne ya? Yürü git lan.
Ben nasıl öldüm?
<laughs> Gökay buraya gel.
<laughs> Ben nasıl öldüm?
Gökay. Gökay.
<laughs> Sadece oturdum bu arada, biliyor musun?
<laughs>
Sadece oturdum ya.
Ah.
Ben aslında yoğum.
Silah ver.
Ben aslında yoğum.
Ah ah ah.
<laughs> Hayır. Oha. Ben gelmiyorum abi, hiç umurumda değil bu arada.
Buraya gel hadi silah al. İstediğini alabilirsin kardeşim gel.
Gelmiyorum.
Gel hadi gel.
<laughs> Aa!
<laughs> Tipe bak ya.
Aa! Aa!
Bunu...
Aa!
İstedin abi.
Abi bir tane silah be abi. Replik nereye geliyorsun koçum? Nereye geliyorsun?
Kanka o çok güçlü değil, o buz atıyor sadece. Az siktir. Sınırda yer kalmadı.
Ee, ben de sizin altını kırarım. Altınızı kırarım. Güzel güzel mantıklı oynadık abi. Beğenirim. Ya abi siz üstte doğdunuz şimdi. Bu nasıl oyundur ya? Gökay yürü sen kanka. Ah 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 hayır hayır.
Gel gel. Gel gel.
<laughs>
<laughs> Allah'ım.
Amına koyayım. <laughs> Öyle izledim beni amına koyayım. Şerefsiz.
Ee, biz müttefik müttefik müttefik.
Yunus takım kardeşim takım. En başta Gökay'ı yok edelim.
Müttefik. Müttefik. <laughs> Hayır.
Çekil kanka, önümden çekil, önümden çekil.
<laughs> Hayır ölmedik. Ölmedik.
Abi Leprechaun sütunda kaldı amına koyayım.
<laughs> Aha üstteyim. Replik sen gelme kanka benimkise. Yok sen gelme. Ah abi. Ah, ah, ah.
Şimdi bu ölü mü değil mi? Şöyle, şöyle bir fırlatayım.
<laughs>
Şunu ver.
Abi öyle nasıl tutabiliyorsun ya?
<laughs>
Onu, o ne lan?
Hadi bakayım.
Oo!
Kardeşim.
Gökay abi ben niye dalıyorsunuz? Ben adam değil miyim ya? Ben adam <laughs> değil miyim abi?
Bunu okudum seni.
Öldüm lan.
Gökay yat, yere yat çabuk. Gökay yere yat.
<laughs>
İnandın ha.
Ben sana nasıl vuruyorum? Hiçbir fikrim yok. Ben mi vurdum, sen mi vurdun?
Winter kötüymüş ya, ben sevmedim.
Ben aldım kanka. Bir an korktum öleceğim diye ama almayı başardım.
Oo! Oo Gökay tamam.
Siktir git.
<laughs>
Neredeyim lan ben? <laughs> Amına. Oğlum kayboldum lan. Buzun altında kaldım kanka. Buzun altında kaldım ya. Beni gören oldu mu?
Evet. Aa bak burası.
Abi şöyle gökten bir silah düşse bana.
Aa! Ah!
Gökay.
<laughs> Yılan.
Ay siktir git.
Gökay. Aa Gökay. Kanka bak şimdi.
<laughs> Gökay ne yap? <laughs> Aldı bir de.
<laughs> Aldım.
Aa ne oluyor lan?
Biliyorum bunu biliyorum.
Aa ben de biliyorum, ben de biliyorum. Daha demin internete yazıp baktım.
Bam.
Ah hayır.
Bam.
No.
Gökay ne yapıyorsun? Gökay öldü.
Hop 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 hop.
Abi o oyunu öğrenmiş ya.
<laughs> Abi adamda silah var, hiçbir şekilde alamazsın ya. Bu ne abi ya?
Kanka şu hareket ediyor. Ortadaki hareket ediyor.
Ah! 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 Abi, abi ölmek istemiyorum. Ah, öl Gökay. <coughs>
Oğlum lazerin arkasında kaldım.
Bal.
Nereye kaçacağımı şaşırdım.
Bal.
Burada ne yapacağız? Ah! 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 Ah!
Lan bir salın lan.
Ah!
Öldüm.
Duruşuma bakar mısın abi?
<laughs> Aa, adam üstüne çıktı ki şimdi. Biz burada fight atsak ne olacak? Aha! Aha!
Kardeşim bir durun.
Ah! Geri kaçsaydım alıyormuşum lan.
Oha oha oha. Çekil çekil.
Ah! Gökay! Ah, evet beyler şimdi rahat olun, rahat olun. Eller havaya bir dakika. Aa! Ya Gökay! <laughs>
Hayır ya. Ben kendimi şu an zannettim ama.
<laughs> Nasıl pustum orada?
Gökay tut onları kanka, havada yakala.
Şerefsiz.
Ya o bombalar kafama kafama yağdı.
Aa burada aa aşağıda silah var. Ah!
Evet kanka aşağıda silah var.
Oha! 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 Beni sal abi.
Yalan dolan.
Duvarı, Gökay duvarın içinden geçti.
Ben yokum abi. Abi ben yokum. Ben yokum.
Kardeşim gel buraya.
Hayır hayır ben yokum.
Buraya, buraya gel. Oğlum.
<laughs>
<laughs>
Silah sallıyor bir de.
<laughs> Hayır.
Ay.
Abi ben yoktum.
Aa kanka yukarıdaki silah çok güçlü.
Aa, ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum. Ben istiyorum, ben istiyorum. Kahpe, kahpe, kahpe.
Ay öldüm.
Aa! Aa ben alacağım onu. Gökay, Gökay buraya.
Kardeşim ben yukarı boostlayamıyorum ki. Geri zekalılar.
<laughs>
Silah uğruna öldünüz amına.
Ya.
Aa, siz şimdi gidin abi, alın silahları, replik alsın. Ben yokum abi. Ben yokum, ben yokum. Yok abi, ben yokum. Aa ben.
Oğlum çık lan şuradan.
Bana ne oldu lan?
<laughs> Hala yukarı çıkmaya çalışıyor.
Kanka siz yukarı nasıl çıkıyorsunuz?
<laughs> Adam kafama
Ya kanka W puzzle basıyorsun, duvara yapışıp bir daha zıplıyorsun.
sol tık, sol tık spamliyorsun kanka.
Yerdekiler patlıyor bu arada. Bunlar patlıyor.
Ben sol tık spamliyorum. Baksana şu an spamliyorum mesela. Aa. Yokum abi ben.
Bunlar bir patlasın.
Aa variller patlıyor muydu?
Dedim ya bunlar patlıyor diye.
Aa tamam, replik buradaysa biz de orada duracağız abi. Onu biliyorum. Gökay ne yapıyorsun? Aa ben ne oldum? Aa kazandım.
Hiçbir bok anlamadım.
Onun üstünde durmak gerekiyormuş.
Gökay Y T'ye video çıkar burada bu arada.
İşte videodayım zaten.
Şimdi. Aa patla.
Ya ben nasıl öyle biliyorum abi ya.
<laughs>
Bokum çıktı bokum.
Gökay Y T video çıkartırız lan burada, gel.
Lan çıkartacağım zaten.
<laughs> Siz kapışın abi.
Replik kaç.
Replik gel. Replik gel. Ah. Ah.
Salaklar.
Bıçak bu arada bayağı güçlü.
Abi biz niye ölüyoruz Gökay, sen bana dokunmadın bile. Abi yokum ben burada. Öldüm öldüm. Vallahi öldüm, billahi öldüm.
Gel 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 sikeyim seni gel. <laughs> Gel gel.
Kanka adamın kafasına silah fırlatarak öldü.
<laughs> Yok. <laughs> Gökay malı sallıyor abi. <laughs>
Eee mermim bitti.
He, yenisini aldık kanka.
Bir tane yollasana orada.
<laughs> Bir tane yanasın.
Adaletli olsun yolla.
Kardeşim sakin ol. Sakin ol.
Adaletli. Adaletli olsun yolla.
Hayır hayır, dans ettir replik, dans ettir. <coughs> Dans ettir elemanı.
Lan.
Gökay kalk dans.
Tamam arkanı dön, arkanı dön. Pezevenk.
Aa.
Yunus <laughs> sen ne yapıyorsun arada? Siktir git şuradan.
<laughs>
Aha Yunus'a sikiyor. <laughs> Bırak lan ölüsünü. Saçma. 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 Saçma.
Aha. Ben üstte dururum. Gökay defol. Gökay. Abi ölmen lazım senin.
Tamam anladım. Anladım.
Aa aşağıda yılan varmış lan. Ben de diyorum kimden hasar yiyor. <laughs> Gökay bak.
Anladım işte.
Yarını yokmuş gibi taradı eleman.
Platin Gökay. Hadi bakayım.
Ya beni sal, beni sal, beni.
Abi eleman biliyor oyunu. Fuck. Öldüm.
Aha! <laughs> Ya yarım saat savaştık.
Abi bak. Bir de adaletli
Gökay geldi bir tane
Götüne pandik attım.
oluyor.
koydu kafama.
Götüne pandik attım.
Birisi canı azalıyor. Gökay'a bak. Eleman. Allah Allah.
Anı kolluyorum kanka.
Replik gel kanka biz şey olalım. Bir şey olalım. Gel müttefik. Müttefik is coming. Bak adam gibi müttefik. Müttefik dedim müttefik. Ha, şimdi Gökay. Dur bir dakika. Gökay bir dakika bir dakika. Abi abi bir dakika da şu elemanı bir dans ettirek.
Ne bir dakika.
Sen niye beni vurdun? <laughs> Adam yarını yok aradı.
Anladım Gökay. Kafana pompalı yedin artık öl.
Hadi bakayım.
<laughs>
<laughs> Hadi bakayım. Tryhard oynadım amına koyayım.
Müttefik kanka bir dakika. Müttefik bak vurma. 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 Hayır vurma. Vurma biz Gökay'ı vuralım. Hayır hayır. Dans ettireceğiz daha Gökay'ı. İşkence yapalım dur. Gökay dans et.
Aynen Gökay.
Dur bir dakika önüme geçme ben şuradan.
Siktir git lan. <laughs> Gel lan. Gelme lan buraya.
<laughs>
Hayır.
Gökay. Gökay kalk dans et. Gökay kalk dans et. Döverim seni. Vallahi kafana sıkarım bak. <laughs> Sallıyor bir de. <laughs> Bir dakika abi. Abi yorunun yokmuş gibi niye tarıyorsun? Bir dakika.
Saçma. Orada bekleseydim alırdım seni.
Aa, bu ne? Bu ne? Tamam replik nereye gidiyor? Ah! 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 Hu! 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 Gökay.
Replik artık yok. Gökay bomba atıyorsun amına koyayım.
Gökay yapma.
Sakin ol.
Gökay sallıyorum.
Gökay ona atamıyor ki.
Abi ben silah nasıl alacağım? Ah!
Kanka F ile silah, silah bırakıyorsun F.
F. Dur.
F ya da B.
Gökay. Aha buldum vallahi buldum F'ymiş. Aha şuna. Aa yılan geldi. Sal beni. Hah. Bu ne abi? Bu ne abi?
Onu Gökay'a fırlat mesela.
<laughs> Ha.
Aa! Adamın yılanını öldüm lan. Kanka oyun, bu oyun eğlenceli al. Ah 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 ah.
Ha salaklar, enayiler, enayiler.
Ya nasıl bakıyorsunuz ölebiliyorum.
Aa altta silah var. Aa Gökay replik taktiği yap.
<laughs>
Gökay müttefik. Gökay. Abi. Aa. Aa bu ne?
Ah!
Oo.
<laughs> Güçlü silah bulmuş. Gökay artık çok geç kardeşim onun için.
Gökay dans et. Gökay dans et. Gökay dans et. Gökay.
Oraya nasıl düştüm amına koyayım?
Öldüm değil mi?
Ya. Ya salak mısın ya?
Oh, oturduğum yerde durdum sadece. Gökay tut. Olmadı olmadı olmadı.
<laughs> Ananı. Hadi bakayım timing bebeğim.
Oo. Aha yukarıda bir şey var. Yukarıda bir şey var. Sal beni, sal beni. Gökay'a, Gökay'a fokus, Gökay'a fokus, Gökay'a fokus. Gökay ne yapıyorsun kardeşim orada ya? Abi. Oy. Abi kaç.
Ne oldu? Öldün mü lan?
Gerçekten deneyecek misin?
<laughs> Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. <laughs> Aa hala sekiz. Gökay. Gökay dur, Gökay dur, Gökay dur.
Oğlum şu ortadaki silah ne acaba? Gökay'a bir şey oldu.
Onu nereden alacağız? Bir dakika Gökay. Hayır, hayır vurma. Aa!
<laughs> Gerek yok kanka.
<laughs>
<laughs> Zaten kendi kendine imha ediyorsun.
Burada ne yapacağız abi? Tamam, replik ne yapıyorsa aynısını yap. Hayır! Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Hayır, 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 hayır.
Sadece oturdum ve izliyorum.
<laughs> İntihar etti en sonunda.
Hmm.
Alttan lav geliyormuş lan.
Öleceğim mi kanka artık ya?
Easy.
Abi şu lavlı bölümü ben sevmedim, değilsin artık.
Lazeri de sevmedim ki ben.
Ee, Valorant geçerken bana yazarsınız.
beş liram varsa stick fight al ve gel, aşırı eğleniyoruz.
Kanka yok.
Ya oğlum yılan silahı çok saçma ki kendimi öldürdüm.
Gökay. <laughs>
Abi bir şeyler yaptı bana.
Ee, buna geçerken bana yazın.
Kanka tamam, yeni map'e geçtik, güzel.
Güzel, burada ne yapıyoruz? Vurma, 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 vurma.
Dur dur, bu ne?
Aa, bu ne? Abi bu ne? Abi. Gökay orada öyle taklidi yapman bir şey değiştirmeyecek. Ah!
<laughs> Lan aşağı atladım ya.
E, hemen bozuk M dört buldum, gözüme gönder. Bozuk M dört.
Sakin ol.
<laughs> Sakin ol.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sakin ol diyor bir de. Bu part birde arkadaşlar. Part iki yakında geliyor. Çık çık çık.